iki bin on üç yılına e, dikkat çekmişti. E, Cumhuriyet için, milli birlik için bütünleşen kesimler iki bin on üçte emek kesimiyle mutlaka buluşacak demişti yayınımızda. Sayın Doktor Serhan Bolluk, Aydınlık Gazetesi Genel Yayın Yönetmenimiz stüdyomuzda. Sayın Bolluk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Onun işareti mi?
Ee, bir hemen önce bir Sayın Büyükerşen'e bir geçmiş olsun diyelim.
Buyurun.
Ee, Sayın Büyükerşen'e ve onun şahsında da bütün Eskişehir e, Belediyesi çalışanlarına.
Tabii.
E, bu böyle sıçraya sıçraya gidiyor işte. Yani nerede bir olumlu bir iş var, güzel iş var, onun tepesine biniyorlar yani. Şimdi e, Kozlu çok önemli. Zonguldak. <clears throat> Kozlu mitingi. E, teşekkür ederim. En önemlisi e, Sayın Alabaş'ın, e, Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı'nın konuşması. Ben hakikaten bugüne kadar e, bu e, işçi eylemlerinde, işçi mitinglerinde bu kadar net, bu kadar berrak, e, yapılacak işi söyleyen, hem olanı biteni anlatan hem de yapılacak işi söyleyen bu kadar berrak bir konuşma herhalde yani bir sendika liderinden ilk defa bu kadar berrak bir konuşma dinliyorum. Net söyleyeyim yani. Çok uzun süredir izliyorum. Şimdi mesela bir bölüm okuyayım. Bugün biz gazetemizin birinci sayfasına çıkarttık.
Buyurun efendim.
Ee, şöyle diyor Sayın Eyüp Alabaş. Rektörleri, yazarları, sendikacıları, avukatları, öğrencileri, askerleri hapse atarak, bizi e, hava iş üyelerini mesajla işten çıkartarak, hava iş üyelerini yani bu Türk Hava Yolları direnişi nedeniyle telefon mesajıyla işten çıkarttılar.
Evet, öyle olmuştu. Doğru.
Hosteslerimizi, kaptan pilotlarımızı. Hava iş üyelerini mesajla işten çıkartarak bizi korkutamazsınız. Biz buradayız diyor. Biz buradayız, biz yüzyıllardır buradayız diyor. Biz diyor İngiliz'i gördük, Fransız'ı gördük. Sonra Mustafa Kemal geldi. Konuşmadan bunlar, Sayın Alabaş'ın konuşması. Bunların hepsini kovdu. Bunların hepsini kovdu ve onun sayesinde, yani Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün sayesinde e, Zonguldak bir küçük mahalleyken işte emeğin başkenti oldu diyor. Efendim devam ediyor. Ulusal istihdam stratejisi işçinin başına çuvaldır. A B D'nin çuvalını da sizin çuvalınızı da asla kabul etmiyoruz. Ee, tabii mitingin temel konusu taşeron meselesi. Bu taşeron meselesi şöyle. Ee, şimdi tek tek işçi mücadeleleri var. Yani işte mesela Şişecam'da yaşadık. Ee, fabrika kapatıldı. İşçiler e, kapı önüne kondu. Ee, yeniden işe alınması için e, bir direniş yapıldı. on üç gün sürdü. Başardılar. İşte Yatağan'ı gördük. Orada sorun başka, özelleştirme. E, maden ocaklarının özelleştirilmesi. Orada da işçi gitti, ihale salonunu bastı. Barikatları falan aşarak, jandarma barikatını aşarak ihaleyi önledi. Şimdi ihale belirsiz bir tarihte, artık ne zaman tekrar yapacaklar belli değil. Efendim işte ondan önce Türk Hava Yolları gene e, direnişi. E, Müthişti. Yani iki bin on ikinin bence sayılı olaylarından biridir. E, Türk, yani sayıya bakmıyoruz burada. Yani kaç kişinin direndiğine, çok öncü bir eylem.
Ve sonuç da verdi değil mi Sayın Bolluk?
Verdi verdi tabii. Şimdi mahkeme, şimdi mahkeme karar veriyor tek tek ve o işten atılanlar tek tek geri dönüyorlar.
Yasa geri adım attı.
Antep var sonra gene iki bin on ikide. Birdenbire böyle sekiz bin işçi.
Müthişti değil mi? iki bin, üç bin, sekiz bin işte, özür dilerim, doğru.
sekiz bin işçi tabii. Çok sayıda fabrikada. Önce bir, bir fabrikada başladı. üç oldu, beş oldu falan derken sekiz bin işçi birden. Ve orada da mesela şöyle bir sonuç verdi Antep olayı. Ee, sendikasız işçi toplu sözleşme imzalıyor şimdi. üç fabrikada. Gaziantep'teki.
Çok önemli bir gelişme.
Çok önemli, çok önemli bir gelişme. Şimdi Zonguldak bütün bunların üzerine zaten Sayın Alabaş da söylüyor onu. Yani biz diyor bu Türk Hava Yolları, Şişecam, Yatağan'da başlayan şeyin bir devamıyız diyor. Fakat bence sadece basit bir devam değil bu. Yani burası bir dönüm noktası. Bu Zonguldak mitingi. Ee, bazı özellikleri var bizim görebildiğimiz. Şimdi bir defa Türkiye çapında e, sınıfı birleştiren bir eylem oldu. Yani siz de demin haberlerinizde evet. verdiniz. Çok değişik yerlerden. Mesela Yatağan'daki maden iş üyeleri şey diye geliyorlar. E, slogan atarak istikamet Ankara diye geliyorlar. E, efendim e, tabii çok çeşitli yerlerden bu direnişte olan e, işçilerden katılımlar var. Değişik sendikalardan. E, pek çok sendikanın genel başkanı keza oradaydı. Miting alanındaydı. E, Türk İş Genel Merkezi'ni çekti getirdi, onu söyleyeyim. Yani önce bir kızgınlık vardı hafta içinde. Bence haklı da. Yani nerede Türk İş? Türk İş nerede? Konfederasyon nerede? Türk İş yönetimi nerede? Diye soruyor e, sendikacılarımız, işçilerimiz. Yanıyor. Yani sınıf yanıyor. Türk İş nerede? Türk İş yok. E, böyle eleştiriler vardı e, genel merkeze, Türk İş Genel Merkezi'ne. E, tabii özellikle Mustafa Kumlu'ya en başta. E, o genel başkanlık koltuğunda oturan Mustafa Kumlu'ya. Yani orada büyük bir engel olarak duruyor benim gördüğüm, açık söyleyeyim. Büyük bir engel olarak duruyor. E, efendim e, ve sonra şey oldu. Yani genel merkezden, Türk İş Yönetimi'nden bir konuşmacı, Nazmi Irgat, Teksif Başkanı, Hı. Genel Eğitim Sekreteri Türk İş'in e, geldi. O da bir konuşma yaptı şeyde, mitingde. E, yani bir defa Türk İş sendikalarını bir birleştirdi bu miting. E, Türk İş sendikalarını bir birleştirdi. Şimdi DİSK ve KESK var tabii gene bu işin içinde. E, onların da taşeron sorunu var. E, onların da e, şimdi onlar da ayrı yapıyorlardı, böyle olmayacak. Yani böyle ayrı gayrı, sen orada ben burada, problem aynı problem. E, onların da burada e, temsil edildiğini gördük. E, şimdi tabii çok sık atılan slogan e, işçi memurları genel greve. Yani çok esaslı bir genel grev uyarısı var. Hükümete ayağını denk al, bak bu iş buraya gidiyor diye. Ee, daha pek çok özellikleri var mitingin, ben uzatmayayım. Ee, yani çok önemli bir dönüm noktası olduğu kanısındayım. Ee, Sayın Alabaş şey diyordu mitingden önce, bu bir e, domino etkisi yaratacak. Yani bu bir başlangıç.
Bunun arkası gelecek. Şimdi ona bakacağız. Bunun arkası gelecek, nasıl gelecek, neler yapılacak e, vesaire. Bizim aydınlık olarak dikkatimiz artık e, yani ben de çeşitli sendikacılardan bunu duyuyorum. E, bahar eylemleri telaffuz ediliyor şimdi. Şimdi bahar eylemleri deyince tabii bizim e, <laughs> yani gönlümüzde güller, <laughs> güller açar. seksen dokuz bahar eylemleri gelir, gelir hemen aklımıza. E, Türkiye'yi on iki Eylül karanlığından çıkaran eylemlerdir onlar. E, o eylemler sayesinde Türkiye on iki Eylül karanlığından çıkmıştır. E, muazzamdır yani. Fakat şimdi gördüğüm kadarıyla yani Türkiye hakikaten iki bin on üçte e, işçi sınıfı açısından çok e, muazzam bir şeye doğru gidiyor. Yani çok olgun, çok düzeyli, hakikaten hedefleri olan, e, çok esaslı hedefleri olan e, ve çok sonuç alıcı, onu söyleyeyim. Yani şöyle sonuç alıcı, şimdi e, şimdi Cumhuriyet e, Hareketi, o işte yirmi dokuz Ekimler, on Kasımlar, on üç Aralıklar, Silivri, efendim Menemen, on dokuz Mayıs, ondan önce o iki bin on ikide yaşadığımız o bir e, <clears throat> bir dizi çok büyük eylem var. Milyonlar çıktı meydanlara. E, o şimdi bir, bir düzledi yolu. Yani onun yarattığı tabii çok büyük etkiler var. Onu görmemiz lazım. E, benim gördüğüm işçi oradan o mesajı çok net almış vaziyette. Yani e, hem o şişe cam eyleminde, hem Yatağan'da, hem de bu Zonguldak'ta aslında aynı fikrin, yani Atatürk'te birleşme, hani o mitinglerin özelliği ya, o Atatürk'te birleştik mitingleri onlar aslında, o iki bin on ikideki mitingler. Burada da Atatürk'te birleşen e, bir işçi sınıfı e, görüyoruz. E, yani bu hem kürsülerden yapılan konuşmalara yansıyor, hem eylem biçimlerine yansıyor. Hatırlayın o şişe cam işçilerinin Atatürk'ün portresini alıp çatıya çıkmalarını filan. Sonra Yatağan'da atılan o Mustafa Kemal'in askerleri sloganı. Ee, yani hakikaten efendim?
Keza dün yine, keza dün yine aynı şekildeki sloganlar e, çok çarpıcı.
Tabii tabii tabii. Tabii.
E, şeyi sormak istiyorum Sayın Bolluk, e, siz de atıfta bulundunuz. E, madenci hareketinin emekçi hareketindeki yeri çok önemli.
Evet.
Bir, belki bir cümle bundan bahsetmek gerekir, hem onu soracağım. Bir de röportajları birlikte dinledik. Yani bilinç öyle bir noktaya gelmiş. Kolay kolay e, çıkmayacak ifadeler çok net, çok vurgulu. Öyle değil mi? Nasıl e, bakmak lazım buna?
Ya ben şöyle söyleyeyim. Şimdi bu yirmi iki yıl, doğru, yirmi iki yıldır sessizler aslında.
Biz bile şaşırdık yani birkaç e, ifadeye.
Ee, doksan birdeki o büyük o yüz bin kişi bir şehir kalktı yürüdü. Ee, Büyük Zonguldak yürüyüşü. Ee, aradan yirmi iki sene geçti. yirmi iki senedir Zonguldak'ta bu çapta bir şey olmuyor. Tek tek ocaklarda eylemler oluyor, inliyorlar <laughs> filan, direnişler yapıyorlar ama yani bu çapta bir şey şimdi e, Yeniden oldu. Valla madenci ayağa kalktıysa e, orada bir durup düşünmek lazım.
Durup düşünmek lazım.
Yani dost düşman herkesin bunu bir önüne koyması lazım. E, dediğiniz gibi çok önemli bir e, olaydır. Hakikaten öyledir yani.
E, dilerseniz yine dünün bir diğer e, çarpıcı gelişmesine dönelim. E, elli beş e, il merkezinden e, Milli Anayasa Forumu e, çerçevesinde e, bir genel fotoğrafa belki bakmak için e, bir araya gelindi İstanbul Barosu'nda. E, yüz on altı merkezde gerçekleşmişti Milli Anayasa Forumu. Bir iki cümleyle sevgili seyircilerimize aktarmak gerekirse il ve ilçeler vardı. E, son derece toplantılar tıklım tıklımdı. E, sayın yetkililerini biz stüdyomuzda ağırladığımızda ortalama her toplantıya altı yüz kişi tekabül ediyor şeklinde bir istatistik de ortaya çıktı. Ve bütün bu sürecin sonunda geldiğimiz aşamayı, gelinen noktayı değerlendirme çerçevesinde dün gerçekleşen toplantının, yaklaşık beş altı saat süren toplantının sonrasında bir milli merkez kurma kararı. Nedir bu milli merkez kurma kararı? Bir sivil toplum örgütü müdür? Bir şey midir? Nasıl bir çatı? Biraz bize bunu aydıntılandırabilir misiniz?
Valla buna yani bu aşamada yani hiçbir benzetme yapamayız. Adı üstünde işte Milli Merkez.
Milli merkez ismi bu.
Milli Merkez adı bu. Oradan ne anlıyorsak odur. E, şimdi şöyle diyeyim ben, bu dünkü toplantı şöyle bir ihtiyaç üzerine zaten yapıldı. E, biz şimdi tabii bu haberleri yoğun olarak verdiğimiz için gazetede e, şu soru sürekli okurdan, aydınlık okurundan geliyordu. Ya iyi güzel bu forumlar yapılıyor. Buralarda bu bölücü anayasaya e, çok e, anlamlı ve kuvvetli bir set çekiliyor. E, peki ama sonra, sonra ne olacak? Yani diyelim ki mesela bu anayasa, bu bölücü anayasanın geçmesi önlendi, engellendi Milli Anayasa Forumu örgütlenmesi tarafından. Bitiyor mu bu iş? Yani bunda mı sınırlı bunun görevi gibi e, çok yaygın soru e, geliyordu. Bu tabii bu sorular mutlaka bu Milli Anayasa Forumu düzenleyici, düzenleyici sayın heyetin de önüne çok yoğun olarak e, geliyordu. E, bu soruya yanıt aramak üzere zaten dünkü toplantı. Yani biz bugüne kadar böyle bir çalışma yaptık. yüz on altı merkezde e, altmış yetmiş bin çok seçkin, yani Türkiye çapında bakıldığında bunlar aslında o her yapılan yerdeki hakikaten öncü kesimler, katılanlar yani çok seçkin bir öncünün, altmış yetmiş bin öncünün katılımıyla yüz on altı merkezde yapıldı.
Evet.
Devam ediyor. Hatta şimdi şöyle bir şey var, bir yenilik var. Bugüne kadar il ve ilçe düzeyinde yapılıyordu bu forumlar. Şimdi artık mahalle ve köylerde yapma kararı yeni hedef.
Yeni hedef bu.
Yani o forumları sürdürmek bakımından. Fakat tabii daha önemlisi o dünkü toplantıdan çıkan bunu bir milli merkeze dönüştürme kararı. Ee, Bu tabii o dün kabul edilen, oy birliğiyle kabul edilen sonuç bildirisine de e, yansıdı.
Yansıdı.
E, zaten e, kürsüye çıkan konuşmacıların da e, büyük ölçüde üzerinde durduğu konu buydu. Yani biz bundan sonra ne yapacağız? Değişik açılardan yanıtlar verildi buna. Tabii herkes kendi bulunduğu yerden e, yanıtlar verdi. En sonunda işte bu bunu artık bir milli merkeze dönüştürmek. E, yani şimdi siz soruyorsunuz yani bu neye? Bu bir siyasi örgütlenme. O çok açık yani. O kadarını çok rahat söyleyebiliriz ama tabii bunun nereye evrileceği, buradan ne çıkacağı, bu milli merkez tanımından e, neyin netleşeceği sorusunu e, mutlaka önümüzdeki günlerde, aylarda e, yaşayarak göreceğiz.
Sanıyorum baharda da bir kurultay hazırlığı var.
Tabii büyük bir büyük kurultay Ankara'da ama bu sefer e, yani öyle e, şimdi bir Nisan'da yapılmış bir kurultay var Ankara'da bir aşamada.
O bir ara değerlendirmeydi zaten, değil mi?
O da çok önemliydi. Yani e, sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam iki bin civarında, bin beş yüz iki bin arası bir katılımcıyla Türkiye çapında bir delegasyondu. Yani o güne kadar o her yerde katılan e, forum katılımcılarının temsilcilerinin toplandığı bir şeydi. Şimdi bu seferki e, Mart sonu için planlanan e, çok daha büyük e, bir eylem olacak. E, tabii orada da yani oraya kadar, o zamana kadar da işte Şubat, Mart iki ay e, tahmin ediyorum bu iş daha net bir şekilde, yani milli merkezden ne anlaşıldığı e, daha da netleşecek. E, bir ikinci önemli tarafı sonuç bildirgesinin on iki maddelik bir program var. E, orada yani o bildiriye konmuş olan on iki maddelik bir program var. Burada öncelikle bir defa Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü, e, tekil devlet, e, efendim e, işte Türk e, Türk vatan, e, Türk e, anayasadaki Türk ve Türk milleti kavramları, e, Türkçe, resmi dil Türkçe, tek dil e, gibi e, çok önemli vurgular var ilk e, dört beş madde. E, işte toprak reformu e, deniyor maddelerin birinde. E, yani böyle on iki maddelik bir program da var e, bildirinin, e, sonuç bildirisinin içinde. Bence o da çok önemli. E, çok net maddeler çünkü onlar benim okuduğum. E, açık seçik hiçbir tartışmaya yer bırakmayan net maddeler. Yani milletin önüne bir e, programda aslında on iki maddede özetlenmiş bir programda konmuş oluyor o sonuç bildirgesiyle. Yani o programı o milli merkeze yöneliyoruz saptamasıyla veya kararıyla artık bir milli merkezle çıkacağız buradan kararıyla birlikte düşünmek lazım o on iki maddelik programı da zaten.
Evet.
Aynı bildiride çünkü. Ee, Tabii şöyle, dünkü çok güzel esaslı konuşmalar oldu şeyde, orada hakikaten giderek olgunlaşıyor yani, onu da ben gördüm. Çok da sevindim o bakımdan. Yani Türkiye açısından çok önemli bir çıkış yolu orada çok hızlı bir şekilde beliriyor.
Bir diğer e, çarpıcı e, gelişmede yine alanlardan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adalet mitingleri e, çerçevesinde başlattığı bir süreç. E, il il çeşitli bölgeler, o bölgelerin adalet sarayları ya da adalet binalarının e, çerçevesinde gerçekleştirilmesi düşünen bir süreç. Ama bununla birlikte C H P içinde de e, bir Gülayman Güler'le bir anda hız kazanan bir tartışma. Nasıl e, bakıyorsunuz bu fotoğrafa?
<laughs> Evet, gazeteler kıyameti koparmış vaziyetteler bugün. Yeni Şafak'ta manşet, e, akşamda manşet, Vatan'da gene birinci sayfadan büyük haber yapmışlar. Doğru. Şimdi adalet mitingi şöyle, öncelikle biz geniş tabii haberini yaptık onun. E, önemli bir miting olduğunu düşünüyoruz. E, C H P tarafından düzenleniyor. E, ve esası şu, yani işte aslında biraz bu on üç Aralık Silivri olayını hatırlarsak, bu yüz bin kişinin gidip e, Silivri'de eylem yaptığı gün, oradan itibaren devam eden bir şey olarak ben e, görüyorum bunu.
Evet.
Benzer şeyler var. Yani işte Türkiye'de <clears throat> bu hukuk dışılığa, adaletsizliğe e, bir karşı çıkış e, amacıyla e, düzenlenen mitingler devamı olacak bildiğim kadarıyla. Yani C H P Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin öyle bir şeyi var, niyeti var. İlkini Adana'da yaptılar. E, Şimdi tabii şeyler önemliydi, konuşmalar önemliydi.
Evet.
E, kürsüden yapılan konuşmalar. E, işte Muharrem İnce, e, Levent Tezcan Genel Başkan Yardımcısı C H P'nin, e, efendim Bülent Tezcan, affedersiniz, çok özür dilerim.
Muharrem İnce. Bülent Tezcan.
E, Bülent Tezcan, e, kendisini de iyi tanıyorum, ayıp ettik burada.
Zaman zaman karışıyor, doğru söylüyorsunuz.
Evet, birden bir dil sürçmesi.
Yine İlker Yücel e, sahnede o.
İlker Yücel, T G B'nin Genel Başkanı, e, efendim İsmail Tutoğlu, e, Birleşik Kamu İş e, Genel Başkanı ve e, Cumhuriyet Kadınları Derneği Başkanı Şenal Sarıhan, beş konuşmacı vardı. Bizim gördüğümüz beşinin de e, yani o kürsüden vaaz ettikleri esas ortak fikir bir Atatürk'te birleşme e, fikri. E, bu bütün konuşmalara sinmişti, kürsüden yapılan konuşmalara. E, yani devamı da gelecek herhalde. Daha güçlenerek gideceği kanısındayım ben. Yani giderek daha...
Sanki bu e, Cumhuriyet mitingleri e, yirmi dokuz Ekim on Kasım'daki e, kitleyi e, sürükleyebilecek bir portatif olabilir mi?
Yani o, tam onu bilemiyorum tabii. O C H P'nin bileceği bir iş. Yani nasıl yapacaklarına, nasıl düzenleyeceklerine bağlı ama şey çok açık. Yani böyle bir potansiyel olduğu açık.
Çok açık, doğru.
Yani C H P'nin de parti olarak bunu değerlendirmesi. Hakikaten e, yani öyle düşünürlerse öyle de olur. E, öyle de olur. E, çok da güzel olur. E, İşte bakacağız. Yani ne, ne yapacaklarına bakacağız.
Şimdi iki tane net e, bir fotoğraf var. Dediğiniz gibi bu adalet mitinginde e, geçtiğimiz gün gerçekleşen mitingdeki vurgu, Birgül Ayman Güler'in vurgusu ve C H P içindeki bir başka e, fotoğraf. E, nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Bolluk?
Yani parti içinde bir tartışma yaşandığı çok açık. Ee, tabii tabii bir, bir milletvekili istifa etti.
İşte istifalar geldi, bilmem ne oldu, gitti geldi.
Ee, Sayın Ayman Güler'in e, konuşmalarından sonra. Şimdi Birgül Ayman Güler e, ne diyor? <laughs> Ve o nasıl yansıtılıyor? Yani muazzam bir komedi ya, hakikaten. Yani ben böyle bir şey görmedim. Atılan başlıklar şöyle. İşte Türk'le Kürt eşit değildir demiş. Ya ne alakası var? Şey aynen şöyle bakın, cümle cümle e, Sayın Güler'in söylediği. Diyor ki Kürt milliyetçiliğinin diyor ilericilik ve bağımsızlıkçılık olduğunu diyor bana yutturamazsınız diyor. Türk ulusuyla Kürt milliyetini eşdeğer gördüremezsiniz. Yani iki cümlelik bir şey zaten. Toplamı bu. Söylediği bu Sayın Güler'in. Ee, bu yanılmıyorsam Perşembe günkü meclis oturumunda.
Evet.
Aldılar buradan, yok işte Türk Kürt eşit değildir dedi, ayrımcılık yaptı, şöyle etti, ırkçılık etti falan filan. Sonra tabii Birgül Ayman Güler açıklık getirdi konuşmalarına. Biz geniş bir şekilde verdik gazetede.
Evet.
Ee, kendisi zaten sosyoloji, e, sosyolog e, ve e, açık seçik hakikaten bu kavramları yerli yerine oturtarak e, millet, milliyet vesaire gibi kavramları sosyoloji bakımından yerli yerine oturtarak çok açık seçik berrak şeyler söylüyor.
Evet.
E, son derece doğru. Tabii burada kritik nokta şu. E, niye bu kadar büyük bir vaveyla kopuyor bunun üzerine? Şimdi bütün aslında çiğnenmek istenen şey, burada çiğnenen Sayın Güler değildir, onu söyleyeyim. Yani onun arkasında hemen şeyi görmemiz lazım. Atatürk'ün e, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkına Türk milleti denir tanımını görmek lazım orada.
Kavramını görmek lazım. Doğru. Tanımını görmek lazım.
Yani asıl hani şey yapılan, saldırılan şey budur.
Doğru.
Birgül Ayman Güler üzerinden. Çünkü Güler'in söylediği de zaten farklı bir şey değil. Devamında da hani açıklık getirirken de bunları da kendisi de söyledi. Bugün e, bir basın toplantısıyla evet evet evet.
Evet, o şimdi o uyarıyı soracaktım. Dilerseniz bir cümle okuyayım e, Sayın Bolluk.
Buyurun buyurun.
E, Sayın Güler e, neden bunu yaptığını da net bir şekilde bence anlatıyor. Şimdiki istek mevcut ulusal yapıyı terk etmemiz isteğidir diyor. Ulusal yapının tahribatıyla hak ve eşitlik elde edilemez vurgusu yapıyor. E, kendisinin de bir göçmen olduğunu anımsatarak diyor ki Türkiye'nin Yugoslavya gibi olmasını istemiyorum.
Tabii. Tabii. Tabii bütün mesele o.
Notunu iletiyor.
Çünkü bu işin yani nereye gittiğini herkes görüyor. Sayın Güler de görüyor ki çıkıyor bunları söylüyor. O bölücü anayasayla e, bu işi bir tamamlamak istiyorlar yani bunlar. E, ve buna da tabii bu millet razı olmayacak. Yani çok açık yani Birgül Ayman Güler'in söylediği de bu zaten farklı bir şey değil.
Doğru.
E, ama dediğim gibi yani bunun yansıtılması bir felaket tabii. Son derece muazzam bir çarpıtma. Yani o Ergenekon sürecinde ne yaşadıysak hani bu buralarda da yaşıyoruz onları.
Gibi gözüküyor.
Tabii.
Bir cümlede Sayın Erdoğan'ın son değerlendirmesini e, nasıl yorumlarsınız diye soracağım. E, işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin morali bozuluyor.
İtfaiye, itfaiye, itfaiye görevi.
Bu mudur diyorsunuz?
Tabii canım. Yani şimdi aman efendim ne samimiyeti Allah aşkınıza, yani samimiyetle ne alakası var?
Samimiyet konusundaki net e, ifade bu.
Savcıyım dedi. E şimdi e, bugün e, İşçi Partisi Genel Başkan Vekili e, Sayın Hasan Basri Özbey'in bir basın açıklaması var. Saat on üçte e, yapıyor. Ben konuyu biliyorum. E, gelen şeyden, basın özetinden bir özet yollamışlar. Şu, şunu söylüyor, e, şunu açıklıyor Sayın Özbey. E, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde kurulan gizli örgüt. Kim tarafından? Tayyip Erdoğanlar tarafından. Kanıt, tele, e, iletişim tutanakları. İletişim tutanaklarından, yani A K P'lilerle e, bir general arasında, e, Altay Tokat arasında, bir emekli general arasındaki telefon konuşmalarından, e, ki bunlar dava dosyalarına falan girmiş şeyler, yani kesin kanıtlar. E, oralardan hareketle e, Tayyip Erdoğanların, Abdullah Güller'in e, Türk Silahlı Kuvvetleri içinde kurduğu gizli örgütü açıklıyor. E şimdi bunları yaptılar. Yani yok şimdi çıkmış işte yok komutanlarımız uzun tutukluluklar var falan filan. E sen yaptın. Sen yaptın. Savcıyım demedin mi? Demedi mi? Ben bu işin savcısıyım dedi.
Evet, doğru.
Hatırlamıyor muyuz bunları?
Doğru.
Yani. Dolayısıyla ha peki niye bu şimdi? Tabii e, muazzam tepki var, onu söyleyeyim. Yani gelinen noktada şimdi biz geçen gün e, bir baktık hakikaten yani çarpıldık. E, Deniz Kuvvetleri'ndeki amiraller, işte Oramiral Bilgel'den başlayarak ilk otuz amiral, yani rütbe ve kıdeme göre ilk otuz amirali sıralıyorsunuz. Bunların on altısı ya tutuklu, ya sanık, ya istifa etmiş. Durum bu. Kara kuvvetlerinde farklı mı? Hava kuvvetlerinde farklı mı? Aynı tablo oralarda da var. Ha şimdi çıkmış diyor ki komutan kalmadı, işte savaşacak komutan yok. <laughs> Yani sen yaptın. Sen yaptın.
Evet.
Niye ama? Tabii tepki büyük.
Çok büyük tepki var.
Çok büyük tepki var.
Doğru.
Yani oraya bir itfaiye görevi görmüş oldu. Benim gördüğüm o.
İşte daha önce yine sizin Aydınlık Gazetesi'nde Suriye hava sahası, hava kuvvetlerindeki istifa gündeme gelmişti. Hakikaten ordu içinde de e, bu anlamda çok ciddi tepkinin olduğu da galiba gözlemleniyor.
Tabii. Ha bu arada biz e, hazır e, şey e, Sayın Özbey konu oldu.
E, buyurun efendim.
Biz tabii bu gazete haberleri üzerine falan açtık, sorduk. E, Hasan Basri Bey'e nedir dedik, bu, yani bu haberler üzerine ne diyeceksiniz? Yanıtı şu, onu da buradan söyleyeyim. Yarınki gazeteye de kullanacağız bunu.
Buyurun.
E, şöyle bir yanıt verdi. Biz de İşçi Partisi olarak zaten yeni değil, e, yıllardır bütün halkımıza, tabii en başta e, A K P, C H P, M H P e, milletvekilleri olmak üzere, yani mevcut milletvekilleri, belediye başkanlarımıza, e, yani bütün halkımıza İşçi Partisi'ne katılma çağrısı yapıyoruz. Partimiz büyüyor. E, gelin hep beraber büyütelim diyoruz. E, olay bundan ibarettir. E, yanıtını verdi. O yanıtı da e, bu ilgili haberlerle ilgili olarak yansıtacağız. E, yarınki e, gazetemizde. E, onu da bilgi olarak vermiş olayım.
Yarın aydınlığı e, alalım bayilerimizde, tüm bayilerde aydınlık. Ee, çok teşekkür ederim Sayın Bolluk, kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Doktor Serhan Bolluk, Aydınlık Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ile gündemin çok önemli e, üç dört başlığını e, çok da net bir şekilde yorumladılar.
Estağfurullah.
Sağ olun.